Konumuz başörtüsü, tesettür, çarşaf, türban vesaire. Az çok tanımışsınızdır. Sürekli duyulmakta olan şeyleri tekrar etmem. Fetvaları anlamaya çalışarak enerjimizi boşa harcamayacağız. Bu sakallı amcamız konuşmasında tesettür ayetleri nedir, hangileridir sorusuna şöyle cevap veriyor bu videoda. Ayetlerden bir sonuca varamazsınız. Bu yüzden diyor işte fıkıh, ilmihal, fetvalar falan filan gibi kitaplara başvurmak gerekir. Sen ne büyük bir hocasın, Kur'an'ı boşa çıkardın. Vay arkadaş. Hucurat on altıda tam da buna benzer bir durum var. Allah'a dininizi mi öğretiyorsunuz? Misal ben fotoğrafçıyım. Hani birine bunu öğretiyorsam bu işin uzmanı da benim, merkezi de benim demektir. Kuralları da ben koyarım demektir. Halbuki bakınız Bakara yüz elli birde bilgiyi öğreten bu kitabın sahibidir. Amaç atalardan gelen örfü kurtarma çabası olmamalı. Doğru neyse onu bulmak ve çamurdan, kirden temizleme çabasıdır. Dünyadaki bütün peygamberlerin mücadelesi, mücadelesi hep buydu. Benim şahsi tespitim bu. Hiçbirisi dindarlık öğretmeye gelmedi. Hepsi istisnasız, hepsi insanları din baronlarının pençesinden kurtarmaya geldiler. Biz de filmin sonunda bir konuda daha onlardan kurtulmuş olacağız. Fıkıh kitaplarında uzun uzadıya anlatılan gerekçelerle zaman öldürmeyelim. Uyduruk rivayetleri atlayıp direkt kadınları örtme gerekçesi olduğu iddia edilen ayetlere bakalım. Ahzab otuz üç. Açılıp saçılmayın demiş. Hani bizim sokak dilinde bir açılıp saçılmanın baş açmak olduğu bilinir. Sanki bu ayetle başınızı örtün anlamı kastırmaya çalışmışlar. Bunu yapan Diyanet'i tebrik ederim ama nafile. Şimdi şimdilik başörtme ile ilgili bir şey bulamadık. Devam edelim. Ahzab elli dokuz demişler. Burada da yine baş örtüsü tesettür olsun diye çok uğraşmışlar ve orijinal metinde olmayan bedenleri kelimesini ekleyerek neredeyse bağıra bağıra tesettüre girin demeye çalışmışlar. Buraya kadar hala başınızı örtün diye net bir ifade ile karşılaşmadık. Siyer kitaplarında işte Peygamberimiz bir gün Ayşe ile otururken Esma geldi. Ey Esma dedi, sen işte belli bir yaşa geldin. E, senin elini ve yüzün haricinde bütün vücudunu örtmen gerekir demişmiş. Böyle yazar. Tabi Esma bunları neye göre söyledin? Kur'an'da hiç böyle bir şey görmedik dememiş.
Diyanet ve benzeri kuruluşlar da, cemaatler de bütün fetvaları bu gibi hikayelerden çıkarırlar. Sonra Kur'an mealini bu örfe göre düzenlemeye çalışırlar. yirmi dördüncü sure otuz birinci ayet, Nur otuz bir. Bakınız. Yüz ve el hariç zinet değil, zinet yerlerini göstermesinler. Mesela kulak memesine küpe taktın, kulak memesini gösterme diyor. Vay arkadaş ya, ifadeye bakar mısın? Peki bütün bu ifadeler Arapçasında var mı diyecek olursanız ben söyleyeyim yok. Maalesef yok. Mesela Araf otuz birde mescide yani okula toplanmaya gelirken zinetlerinizi alın der. İnci ve mercandan bahseder bazı ayetlerde. Süslenme zevkini verir ama sakın gösterme der. İlginçtir. Ne bu şimdi? Süslen ama gösterme. Devamında başörtülerini yakalarının üzerine kadar salsınlar. İşte kırılma noktasına geldik. Bütün dünyada başörtüsünü kural yapmak isteyenlerin tutunduğu kelime burası. Çevirilerde geçen başörtüsü kelimesi dediğine göre demek ki var olan bir örtüden bahsediyor ve bu örtüyü hani yakalarının üzerine salsın. Hmm, demek ki var gibi bir e, düşünce oluşturuyorlar. Ayetin sonunda bakın, zinet yerleri belli olsun diye ayaklarını yere vurmasınlar kısmını benim gençliğimdeki din baronları şöyle açıklamaya çalışırlardı. Kadınlar ayak bileklerine halhal takarmış. Yani onu yere sert vurunca halhaldan ses geliyormuş. Hani küpeyi gösterme, halhalı da gösterme, sesi de gelmesin. Yahu sen baronluğu geçtin artık diktatörlük falan yapıyorsun. Bütün ayetlerin matematiğine girmeyeceğim uzamasın diye. Zaten sırası geldikçe masaya yatıracağız bütün ayetleri, ömrümüz yeterse. Sadece başörtüsü diye e, okutmaya zorlanan kelimeyi anlarsak gerisi çözülecek. Yani humuri hinne. Hinne kadına ait olan demek. Dişi zamir ona ait. Humuri hinne, humurları, kadınların humurları demek. Şimdi yavaş yavaş humur kelimesine geliyoruz. Şimdi bizim fermante dediğimiz bir olay vardır ya, onun Türkçesi mayalamak.
Gıdalardan mayaladıklarımızın üzerine örteriz. Bu bir kuraldır. Yoksa bozulur, mayalanmaz, fermante olmaz. Mesela şarabı da mayalarken üzeri örtülür. Üzüm suyundan yapılıyor tabii bildiğim kadarıyla. Suyun üzerine örtüyorlar. İçeri hava gelmemesi lazım. Alırsa havayı o zaman bozulur. Turşu da öyledir, bozulur. Yani tutmazsa bozulur. Hamır kelimesi de dil bilimi açısından ele alırsak tam da bu fermante anlamına geliyor. Hamır, fermante. Google sözlükten baktığımda üzüm suyunu mayalamanın adı olarak karşıma çıktı. Sonuç olarak sarhoş edici madde, hamır, mayalı. Peki ama hamur o. Peki eski sözlüklerdeki ince detaylara bakalım, bir şey var mı? Ki ben baktım. Gördüğünüz gibi mayalamayla ilgili bir kavram ve özellikle hamur anlamına da geldiğini görmenizi istedim. Altını çizdim. Hamur. Yani Türkçedeki hamur Arapçadan geliyormuş. Peki Arapçadan gelmese ne olacaktı? Biz un ve su karışımına eskiden kagurgan diyormuşuz. Sonradan Araplardan hamur kelimesi daha kolayımıza gelmiş demek ki. Mesela lahmacun Arapçadır. Lahm et demek. Acun hamur demek. Fakat mayasız olan un su karışımı kagurgana acun deniyor. Onu Arapçada acun deniyor. Mayalanmışına ise Arapçada hamur deniyor. Bu ayrımı yapmışlar. Onlar yapmış ama biz yapmamışız. Muhtemelen bırakmışız kelimeleri. Unutmuşuz yani. Neden bu kelimeye takıldık? Humuri hinne. Çünkü bize baş örtüsü diye zorla okuttukları kelime, ısrarla baş örtüsüdür dedikleri kelime hamur, humur kelimesi. Kur'an'da yedi kez tekrarlanmış. Biri hariç hepsi mayalı içecek. Yani olduğu yerde doğru kelime doğru şekilde çevrilmiş. Bir tanesine de başörtüsü demişler. Hepsi fermantasyon, birisi başörtüsü. Kitabın sahibi orada baş kelimesini kullanmayı unutmuş. İnsanlar yani baronlar, diktatörler ya, her şeye karar verecekler. Erkeklerin, özellikle kadınların giyimine, her şeyine karar verecekler. Onlar demişler ki Tanrı unutur ama biz unutmayız. Peki diyebilirsiniz ki hamur diye mi okuyacağız? Bakın, bütün mayalı gıdalar un, su karışımı ve maya karışımı, kagurgan. Bu da mayalanınca üzerine örtmek gerekir. Bununla ilişkili bir kelime örtü. Genel bir addır bu örtü. Genel bir örtüdür. Yemeği örttüğün zaman humur dersin. Ne bileyim pencereyi ör, nereye örtersen ört, o genel bir örtüdür. Yani başa özel bir şey değildir. İnsanlar yani başındaki örtüyü çıkarıp da hamurun üstünü örtmez. Böyle bir şey olmaz.
Yani baştaki örtüden almaz ismini. Genelden alır. Peki bu örtüyle neresi örtülecek? Tamam, bunun adı baş örtüsü değil, örtü. Bu örtüyle kadınlar neresini örtecek? Yakalarını mı örtecek? Şu yakalarını mı? Ya küpe taktı, ört dedin. Gösterme dedin. Halhal taktı, ört, sesi de gelmesi dedin. Sesini de kapattırdın. Peki o zaman neyi örteceğiz? Diyor ki ayette. Yani her şeyi örttürdün, nefes de almasın be. Nefes de almasınlar. Ne kadar meraklısınız ya kadınlara şekil vermeye. Ha bu arada örtü kullanan kadınlara açın anlamında demiyorum. Kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız doğrusu odur. Ne başkasının aç demesi ne de başkasının kapat demesi. Totemler yüzünden Kur'an'ın anlaşılmasına karşı önlem almışlar ama ayet, ayetler iyi okunduğunda bütün totemleri boşa çıkarmakla kalmaz, bir de onları suçlu çıkartır. Kitapsız olduklarını ifşa eder. Bakın şimdi. Yaka denilen bu kelime cuyup, yani yaka açıkları denilmiş. Şurası denilmiş. Yakadan girmişler yani. Aslında kelimenin anlamı elini sokabildiğin cep olan yerler. Mesela bunda cep var mı? Var. Şurası Arapçadaki cuyuptan gelir. Cep kelimesi Arapçadan gelir. Mesela Arapça üzerinden görüntü arattığımda cuyup kelimesini görüntüye çevir dediğimde bunu verdi. Kadın göğüs dekoltesi denilen kısım cuyuptur. Niye? O da cep gibi bakın. O da bir çeşit cep gibidir. Örtüyü zorla başa entegre edenler mecburen sadece bu cuyubu örttürebilmişler. Onu da yaka diyerek örtmüşler, örttürmüşler. Kadının vücudunda bu kavramı karşılayan başka yerler de var. Onlar da çıktı. Sanal zeka onları da çıkardı karşıma. Fakat tabii hepsini gösteremem ama siz tahmin ediyorsunuz. Bütün erotik görüntüler cuyup olarak çıkıyor. Ee, örtü başa ait değil. Cuyup ise sadece göğüs değil. Ayrıca yapısı itibariyle e, bu sinüs boşlukları da cuyuptur. Arapçada arattığımda onları da cuyup kavramına soktu. Onlar da cep gibidir.
Basit bir mantık kuralım mesela. Şimdi yemek yedik diyelim. Tabaklar ortada, yemek artıkları var. Fazla bekletmeyiz. Düşünün ki üst akıl bir bilge geldi. Dedi ki yemeklerinize bittikten sonra sofrayı bekletmeyin. Buradaki amaç nedir? Düşünürsen bir beş dakika bekle, hemen sinekler geliyor. Sen artık sofrayı kaldırsan da o sinekler gitmiyor. Yani konu hijyen. Peki bu hijyen mantığını anladıktan sonra artık sana birilerinin mutfaktaki çöpün üstünü ört veyahut da mutfakta yemek artığı bırakma, açık yemek bırakma. Hani bütün detayları vermesine gerek var mı? Ha burada bir, bir, bir tane konudan anlatır sana. Sen dersin ki öyleyse sinek çekecek her şeye engel olmalıyım. Bu kadar. Burada bir tane cuyup der sana. Tamam mı? Dersin ki bu cuyup nedir? Ha, erkekteki erkeği tahrik eden bir görüntü diyelim biz buna. Erotizmi çağrıştıran bir görüntü. Öyleyse erotizme ait olan yerlerinizi örtün. Tamam, bu kadar yani. seksen sayfa veyahut da sekiz yüz sayfa fıkıh kitapları yazdırmaya, okutmaya gerek yok. Tek tek anlatmaz bu kitap. Kibarca bir tek cuyup der. Sen oradan çıkartırsın dersini. Tamam dersin. Kitap bana bu kadın dekoltesinden, bu görüntüden bahsediyorsa öyleyse buna denk, eşdeğer neresi varsa örtmeliyim. Bu kadar. Düşünebiliyor musunuz? Abdest al, başını sıvazla ama sakın bunları açma. E oldu. Sonuç olarak başörtüsünün kaynağı aynı namazda olduğu gibi bu kitap değildir, örftür. Ve Kur'an'a sokulamasa da çevirilere bir şekilde sokulmuştur. Bu videoda da göreceğiniz üzere siyah çarşaf bile e, Osmanlı döneminde Hristiyan, e, Katolik miydi neydi? Ya da ortada tam bilmiyorum ne olduklarını. Onların elbiselerinden kıskanılarak kopyalanmış ve Türk kadınlarının örfüne entegre edilmiştir. Bazen diyorsunuz işte mesela analiz yaptın. E sonuçta ne yapmamız lazım kısmına girmiyorsun. Evet, özellikle girmiyorum. Çünkü bunu genelde totemler yapar. Benim e, amacım e, kelimenin anlamı bu. Bu anlama oturttuğumuzda, her şeyi yerli yerine oturttuğumuzda kitaptaki e, diğer ayetlerden de yardım aldığımızda böyle bir anlam çıkıyor. Artık ne yapıp ne yapmaması size kalmış. Mesela ben buna buradan yola çıkarak e, kadınlar boşu boşuna örtmeyin, özellikle açın den, denmez böyle bir şey. Ama ne denir? Allah sizden bunun hesabını sormayacak. Eğer kitapta yoksa böyle bir emir yoktur demektir. Devam edeceğiz.